Merhaba arkadaşlar, bugün 6. sınıf matematik çalışma soruları kitabı sayfa 60, 61 ve 62'deki açılar ve alan ölçme ile alakalı kısmı çözmüş olacağız. Birinci sorumuzda hızla başlıyoruz arkadaşlar. İlk sorumuzda demiş ki tümler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün 4 katı olduğuna göre bu açılardan büyük olanın ölçüsü kaç derecedir diye sorulmuş arkadaşlar. Burada tümler açıların ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Tümler açı iki açının toplamı 90 derece olan açılara diyoruz arkadaşlar. İki açının toplamı 90 derece olan açılara diyoruz. Demiş ki birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün 4 katı. Yani birisine K derseniz arkadaşlar diğeri 4 kat olarak, birisi K birisi 4 kat olarak düşünülebilir. Burada K'lara girerek bunları toplayıp toplam 5K yaptı eşittir 90 deyip falan oradan çözebilirsiniz ama bazı öğrencilere bu yöntem karışık gelebiliyor. O yüzden burada değer vererek de yapabilirsiniz. Mesela K yerine 20 verdiğinizde 4 katı 80 yapar. Topladığınızda da 20 artı 80 100 yapar arkadaşlar. 90'ı geçer. O zaman bir değer daha verelim. Biraz 20'den daha küçük değer vereceğim. 18'i denediğinizde bakın. 18'in 4 katı 72 yapar. 18 ile 72'yi topladığınızda da 90 değerine, 90 dereceye ulaşmış olursunuz. O zaman küçük açımız 18, büyük açımız 72 olursa birbirinin 4 katını sağlıyor ve toplamları da 90 derece, yani tümler açıları sağlıyor. Bize neyi sormuş? Büyük olan açıyı sormuş. Burada büyük olan açı bu arkadaşlar. Küçük olan açı bu. Büyük açımız 72 derece. Birinci sorunun cevabı B şıkkı olarak bulunmuş oldu diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar dediğimiz gibi kat 4 kattan da yapabilen öğrencilerimiz olur ama biraz daha karışık bir yöntem, her öğrenci anlamayabilir diye değer vererek çözmüş olduk. İkinci sorumuza devam edelim. İşlemleri durdurarak tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. İkinci sorumuza geçtiğimizde şekildeki E, F, B noktaları doğrusal. Şu üçü doğrusalmış. FD FA'ya dik. FD FA'ya dik. Tamam, şurası 90 derece o zaman. 66 23 derece iki açımızı vermiş. Buna göre CFD açısı kaç derecedir? CFD şu açıyı bize sormuş arkadaşlar. Şimdi bizde bildiğimiz şeyler var. Şuranın 90 olduğunu, dik açı olduğunu söyledi. Dik olduğunu söyledi. O zaman burası 90 ise arkadaşlar 90'dan 23'ü çıkararak şu açıyı bulabilirim. Öncelikle o açıyı bulmamız gerekiyor. 90'dan 23'ü çıkarıyoruz. 0'dan 3 çıkmaz, yandan aldı. 10'dan 3 çıktığında 7. Burada 8 kaldı. 8'den 2 çıktığında 6. Yani şu açımız 67 olarak bulundu. Bize nereyi sormuştu arkadaşlar? Şuradaki açıyı sormuştu. Bakın şuranın doğrusal olduğunu söylemişti. Doğru açı neydi arkadaşlar? Toplamı 180 derece olur doğru açının. O zaman 67 ile 66'yı toplayıp 180'den çıkarırsam bize sorulan açıyı bulmuş olurum. Yani yapmamız gereken işlem arkadaşlar 67 ile 66'yı toplamak.
Topluyorum. 6, 7 daha 13'ün 3'ü elde var 1. 6, 6 daha 12 elde eklediğimizde 13 yapar. Yani açımız 133 derece oldu ikisinin toplamı. Şimdi 180'den çıkararak bize verilmeyen açıyı bulabiliriz. 180 eksi 133 diyorum. 0'dan 3 çıkmaz. Yandan aldı 10'dan 3 çıktığında 7. Burada 7 kaldı. 7'den 3 çıktığında 4. Burada ise 1'den 1 çıktı 0. Yani verilmeyen açı 47 derece olarak bulunmuş oldu. İkinci sorumuzun cevabı da C şıkkı 47 olması gerekiyor dedik arkadaşlar. Evet. Üçüncü sorumuza devam edeceğiz. Buradaki işlemleri durdurarak tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Bizler üçüncü soruyla devam ediyoruz. Üçüncü soruda demiş ki aşağıdaki kareli kağıt üzerinde KLM açısı ile P, R, S, T, Y ve Z noktaları verilmiştir. Evet. Buna göre aşağıdaki açılardan hangisinin ölçüsü KLM açısının ölçüsüne eşittir? Bakın bu açıya <clears throat> eş bir açı çizmemiz isteniyor arkadaşlar. Hangi üçünü birleştirirsek bu mümkün olur diye sormuş. Evet, sırasıyla deneyelim arkadaşlar. PTZ açısı, PT ve Z açısı. Bakın burası geniş açı oluşturdu arkadaşlar. Olmadı. Geniş açı, burası bir dar açı oluşturacaktı. Buna eş bir açı değil. İkinciye geçelim. C'den devam edelim. YRT açısı. Bakın Y, R ve T'yi birleştirdiğimizde bakın yine geniş açı oldu. Buna eş bir açı olamaz arkadaşlar. Açıların ölçüleri eşit olması lazım. Birisi dar açı, birisi geniş açı olamaz. ZTS'ye bakalım D şıkkı arkadaşlar. ZT ve S. Gördüğünüz gibi bu da çok dar açı. Bu biraz daha dik açıya yakın bir açı. Bu çok dar açı oldu. Bu da sağlamadı gördüğünüz gibi. O zaman son şık olarak B'ye bakalım. ZRY açısı. Z, R ve Y'yi birleştirdiğimizde bakın bu açıya tam eş bir açı arkadaşlar. Sadece aşağı yöne bakmış. Eş açılarda yön önemli değil. Açının ölçüsünün aynı olması bizim için yeterlidir. Burada ZRY açısı buna eş bir ölçüdür diyoruz. Üçüncü sorumuzun cevabı da B şıkkı olacak. Burada yine noktaların birbirine konumlarına bakarak da cevaba ulaşabilirdiniz ya da böyle çizerek eş olanı göz yordamıyla da bulmaya çalışabilirsiniz diyoruz. Üçüncü sorumuzun cevabı da B olarak söylemiş olduk. Dördüncü soruya geçtiğimizde yukarıda kareli kağıtta paralel kenar üzerinde verilen hangi iki noktanın birleştirilmesiyle oluşturulan doğru parçası bu paralel kenarın bir yüksekliği olur? Şimdi yükseklik nedir arkadaşlar? Tepe noktadan alt tabana inilen dikmedir. Yani yükseklik olarak tepe noktadan aşağıya doğru inilen dikmeye diyoruz. T ve R noktası bu yüksekliği sağlar mı bakalım. T ve R olmadı bakın arkadaşlar. Yatay gitti. Yatayda da yükseklik olabilir ama burası 90 derece oluşmadı. 90 derece oluşması lazım yüksekliğin oluşabilmesi için. A şıkkı elendi. Devam edelim.
B'ye baktığımızda N ve P demiş. N ve P'yi birleştirdiğimizde bakın yine 90 derecelik bir açı oluşmadı. Eğik bir açı oluştu arkadaşlar. Bu da yüksekliğimizi oluşturmaz. M ve P demiş. M ve P'yi birleştirdiğimizde bakın yine eğik bir doğru oluştu arkadaşlar. Doğru parçası oluştu. Yine 90 derece olmadı. O zaman K ve S'ye baktığımızda K ve S'yi birleştirdiğinizde bakın tam tepe noktadan alta doğru tam 90 derecelik bir açı gelmiş. Bu yükseklik oluşturabilir arkadaşlar. O zaman bu soruda yüksekliğimizi D şıkkı K ve S noktaları olarak belirlemiş oluyoruz diyoruz. Ve 5. sorumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Burayı temizliyorum. 5. sorumuzda devam edeceğiz. Burada 3. soru pardon 4. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Pardon 5'e geçiyoruz. Karıştırdım bir an sayfa tekrar gelince. 5. sorumuza geçtim. Şekildeki ADC üçgeninin DC kenarına ait yüksekliği 6 santim, AC kenarına ait yüksekliği 4 santim ve ADC'nin alanı, yani şu taralı alan arkadaşlar 24 santimetre kareymiş. Buna göre AC artı DC kaç santimetredir? Şimdi burada alandan gitmemiz lazım. Bu üçgenin alanı, taralı alanı bulan iki tane ifademiz var arkadaşlar. Bir, şuradaki yükseklikle taban uzunluğunu çarpıp 2'ye bölerek 24'e ulaşabiliriz. Önce DC'yi buradan bulacağız. 6 ile DC'yi çarpıp 2'ye böldüğümde sonucun 24 olması lazım. O zaman 24'ün 2'ye bölünmeden önceki hali 48'dir arkadaşlar. 6 çarpı DC'nin 48 olması lazım. 6 ile kaçı çarparsam 48 yapar? 8'i arkadaşlar. O zaman DC'nin uzunluğunu 8 birim olarak, 8 santim olarak bulmuş oldum. Şimdi DC'yi bulmam yetmiyor. AC'yi de istemiş. Buranın alanını ikinci bir formülde şu arkadaşlar. Bakın burada bir yükseklik daha vermiş. O 4 ile taban uzunluğu olan AC'yi çarptığımızda 4 çarpı AC bölü 2 dediğimizde yine 24'e eşit olması lazım. Yani alanı iki tane ayrı kural iki ayrı yerden bularak AC'yi ve DC'yi ayrı ayrı bulmam lazım arkadaşlar. Bu dikkat gereken güzel bir soru. Kolay bir soru değil. Şimdi yine 24'ün 2'ye bölünmeden önceki hali 48. O zaman 4 ile AC'nin çarpımı 48 olacak. 4 ile kaçı çarparsam 48? 12'yi. O zaman AC'nin uzunluğu da 12 olarak bulunmuş oldu. AC'yi 12 buldum. DC'yi 8 buldum arkadaşlar. Bize ikisinin toplamını sormuş. 12 artı 8 kaç yapar? Topladığımızda 20 santim olarak bulunmuş olur. Yani 5. sorumuzun cevabı da C şıkkı çıkmış oldu. Hiç kolay bir soru değildi arkadaşlar. Dikkatle yapılması gereken bir soru diyoruz. Ve 6. sorumuza doğru ilerliyoruz. Burayı yine temizledik. İşlemleri sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz arkadaşlar.
Altıncı sorumuza baktığımızda şekilde DEF ile ABC üçgeni iki tane üçgen vermiş. DEF üçgeninin EF kenarına ait yüksekliği 8 santim. Bakın yüksekliği çizmemiş, bize söylemiş. Bu kenara ait yükseklik şöyle 8 santim olarak verilmiş. Ve EF 18 olarak verilmiş. Tamam. BC 24 olarak verilmiş. Alanlarının, bakın bu alan demek. Alan ABC ile alan DEF eşit olduğu söylenmiş. Buna göre ABC üçgeninin BC kenarına ait yüksekliğin uzunluğu kaçtır diye sorulmuş. Yine alandan yapacağız. Önce bunun alanını bulabiliriz. Nasıl buluruz arkadaşlar? Yükseklik belli, taban uzunluğu belli. O zaman 18 ile 8'i çarpıp 2'ye böleceğiz. 8 kere 8 64'ün 4'ü elde var 6. 8 kere 1 8, 6 daha 14 yapar. 144 bölü 2 yaptı. Bunu da böldüğümüzde 72. Yani alanımız 72 santimetre kare olarak karşımıza gelmiş oldu. Bunun alanıyla bunun alanı aynıymış. Yani bunun alanı 72 santimetre kare. Yüksekliği bize sormuş. Yüksekliği arkadaşlar H diye söyleyelim. Ne yapacağız? 24 ile H'yi çarptığımızda ve 2'ye böldüğümüzde cevabımız 72 olacak. Alana eşit olacak. Şimdi 72 2'ye bölmeden önceki hali 144. O zaman 24 ile H'yi çarptığımızda 144'e ulaşmamız lazım. 24 ile kaçı çarparsam 144 eder arkadaşlar? Düşünelim. 8'i çarpsam sonu 2'li olur. 6'yı çarpsak oluyor sanki. 24 çarpı 6 evet 144 sağlıyor. O zaman H yerine 6 sayısı gelmesi lazım. O zaman yüksekliğimiz 6 santimetre olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar bu sorumuzda diyoruz. Cevabımızı da A şıkkı olarak bulmuş olduk. Yine dikkat gereken iki tane alanı kullandığımız güzel bir soruydu arkadaşlar. Yeni sorumuzda devam edelim. İşlemleri durdurarak tamamlayabilirsiniz. 6'yı çözdük. 7'ye geçtik. Şekildeki 4 eş paralel kenardan oluşan süsleme modelinde A noktasının B noktasının uzaklığı 20 santim. Şimdi eş paralel kenarlardan oluştu. A'nın B'ye uzaklığı 20 ise arkadaşlar o zaman burada eşse şurası 10, şurası 10. Bunu bulabiliriz öncelikle. Devam edelim. C noktasının D noktasına uzaklığı 6 santim. Şurayı da vermiş bize, C ile D arasında 6 santim olduğunu söylemiş, yazdık. Buna göre bu süsleme modelinin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi buranın tamamı 6 ise arkadaşlar yarısı bize lazım. Çünkü paralel kenarın alanını bulabilirim. 3'e 3 ayırırım ben burayı. 3'e 3 ayırdım. Şimdi yükseklik burası bakın dik olduğu için yükseklik. 3 ile taban uzunluğu olan 10'u çarparsam şu paralel kenarın alanını bulmuş olurum. Yani 10 ile 3'ü çarpıyorum öncelikle.
10 çarpı 3 30 yapar. Bir tanesinin alanını 30 olarak bulmuş oldum. Bize demiş ki süslemedeki tüm alan bir tanesi 30 ise arkadaşlar bu da 30, bu da 30, bu da 30. Çünkü eş parçalardan oluşmuştu. Yani 30 ile 4'ü çarparak tüm taralı alanı bulabilirim. 4 kere 0 0, 4 kere 3 12'den 120 santimetre kare alanımıza ulaşmış olduk bu süsleme için diyoruz. 7. sorumuzun cevabı da A şıkkı olması gerekiyor dedik arkadaşlar. Ve 8. sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıya doğru indik. Evet, şekildeki ABCD paralel kenar. DH AB'ye dik. Tamam. DK BC'ye dik. Bakın dik olanları söylemiş. AD 15, DH 12. ABCD paralel kenarın çevresinin uzunluğu 70. Çevresini vermiş. DK kaçtır diye bize soruyor arkadaşlar. Yine hem çevreyi hem alanı kullandığımız güzel bir soru. Şimdi burası 15 ise öncelikle burası da 15 paralel kenarda. 15 ile 15'i toplayalım arkadaşlar. Kaç yapar? 15 artı 15 30 yapar. Çevresi 70 olduğu için 70'ten 30'u çıkarıyorum. 40 kaldı. Bunu da iki parçaya bölerek uzun kenarları bulabilirim. 40'ı da 2'ye böldüğünüzde 20 20 olur arkadaşlar. Yani üst DC'de 20 santim, AB'yi de 20 santim olarak bulmuş oldum. Çevre uzunluğunu kullanarak. Şimdi bunu bulmam yeterli değil. Bize DK'yı sormuş. Burada da alan devreye giriyor arkadaşlar. Alanı iki tane yöntemden bulabilirim. Hem 12 ile 20'yi çarparak paralel kenarın alanına ulaşabilirim. Hem de buradaki 15 ile buradaki H'yi çarparak, yüksekliği çarparak alana ulaşabilirim. Bu eşitlikten yararlanarak H'yi bulabilirim. Önce 20 ile 12'yi çarpalım. 20 çarpı 12. 12 ile 2'yi çarptınız 24. 0 eklediniz. 240 buldum. O zaman 15 ile H'yi çarptığımızda da 240 cevabına ulaşmam lazım. Alanları aynı yerin alanını verecek. 15 ile kaçı çarparsak 240 yapar. Bize bunu sormuş arkadaşlar. 240'ı 15'e bölerek de yapabilirsiniz. Ya da değer vererek de yapabilirsiniz. 18 çıkıyor galiba. Yani biz bölerek tam net cevabı bulalım. 240'ı 15'e bölüyorum. Bir defa 24'ün içerisinde. 4'ten 5 çıkmaz. 14'ten 5 çıktı. 9 kalır burada. 1'den 1 çıktı 0. 0 aşağı in 90'ın içerisinde 15. 6 defa 6 kere 15 tam 90 eder. Kalan da 0 0 oldu. Yani 16 kezmiş diyoruz arkadaşlar. 18 değil 16 çıkacakmış. Biraz önce biz tahminde 18 demiştik. Yani tam işlemi yaptığımızda yüksekliğimizi 16 olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. 8. sorumuzun cevabı da C şıkkı olarak bulunmuş oldu. Yine dikkat gereken zor bir soruydu arkadaşlar.
Şimdi 9. soruyla devam ediyorum. Siz işlemleri durdurarak tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. 8'i tamamladım. Son 3 sorumuz 9, 10 ve 11. Demiş ki yukarıda noktalı kağıtta verilen şeklin alanı kaç birim karedir? Burada ister arkadaşlar birim sayın 1, 2, 3 yarım yarım toplayarak sayabilirsiniz tek tek. Uzun sürebilir. Nasıl yapacağız peki hocam? Şuradan bakın düz çizgi çektiğinizde buradaki paralel kenarın alanı, buradaki üçgenin alanını bularak da cevaba ulaşabilirsiniz. Tek tek sayabilirsiniz hangisi kolayınıza geliyorsa. Şimdi paralel kenarımızın yüksekliğine bakalım. 1, 2, 3 birim. Taban uzunluğu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim. 8 ile 3'ü çarparak burada kaç tane kare olduğunu bulabiliriz. 8 çarpı 3, 24. Bu paralel kenardan gelen birim sayısı. Şimdi diğerine geçiyorum arkadaşlar. Üçgene geçiyorum. Üçgende ise arkadaşlar, evet üçgende ise yüksekliğimiz 1, 2, 3 birim. Taban uzunluğu 1, 2, 3, 4 birim. 3 ile 4'ü çarpıp 3 çarpı 4 bölü 2 deyip oradaki birim sayısına da ulaşabilirim. 4 kere 3 12. 2'ye böldüğümde 6 birim de oradan geldi. 24 ile 6'yı topladığımızda da toplam buradaki alan 30 birim kare olarak karşımıza gelmiş olur. O da cevabımız B şıkkında mevcut arkadaşlar. 9. sorunun cevabı B olması gerekiyor dedik. 10. sorumuza devam edeceğiz. Buradaki işlemleri yine temizliyorum arkadaşlar. Sizler durdurup tamamlayabilirsiniz. 10. soru 450 dekar kaç kilometre karedir? Şimdi dekardan kilometre kareye önce dekardan ara dönüştürmemiz lazım. Ar'dan da kilometre kareye geçebiliriz arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Hemen yapalım. 450 dekar ara geçirilirken bir tane sıfır eklenir. Yani 4500 ara eşittir. Bunu da metrekareye çevirebilirim. 4500 R'da metrekareye çevirirken 2 sıfır daha alıyor arkadaşlar. Yani bu ifadeye 2 sıfır daha eklediğimde 450.000 metrekarede olarak çevrildi. Dekardan ara 1 sıfır, R'dan metrekareye 2 sıfır ekledim. 450.000 metrekare oldu. Metrekareden de kilometre kareye dönüştüreceğim. 450.000 metrekare kaç kilometre kare arkadaşlar? Bunu sormuş. Metrekareden kilometre kareye 3 basamak var. Her basamakta 2 tane sıfır silinecek. O yüzden 6 tane sıfır silinmesi lazım. Bu ifadenin 6 tane sıfır sildiğimde 1, 2, 3, 4 tanesini sildim.
O zaman virgül devreye girecek. 1, 5, 6 yani virgül 45'in başına geliyor. Başına da 0 yazdım. 0,45 kilometre kareye eşittir bu ifademiz diyoruz. Yani cevabımız C şıkkı olması gerekiyor bu soruda arkadaşlar. Dekarı önce ara, arı metrekareye, metrekareyi de kilometre kareye çevirerek bu soruyu çözmemiz gerekiyordu dedik arkadaşlar. 10. soruyu da bu şekilde tamamladıktan sonra 11. sorumuz, son sorumuza doğru ilerliyoruz. Demiş ki bir çiftçi, bir dakika arkadaşlar, evet. Bir çiftçi 60 arlık tarlasının 1,5 dönümüne arpa, 2 dönümüne buğday ekmiş ve tarlasının kalan kısmını metrekaresi 40 liradan satmıştır. Buna göre bu çiftçi satış sonunda kaç lira almıştır diye sorulmuş. Şimdi yine burada arkadaşlar ar, dekar ve metrekare dönüşüm var. Dönüm dediği diğer adı dekar arkadaşlar. Bunu bilmemiz gerekiyor bu soru için. O yüzden 1,5 dekar kaç ar yapar onu bulalım. Biraz önce söylemiştik, dekardan ara bir basamak olduğu için bunu virgülden kurtardık. 15 ara eşit. 2 dönüm 2 dekarı da ara çevirelim. 2 dekar da ara geçerken bir sıfır alır. 20 ar olur. Bunları topladım. 20 artı 15, 5, 2 daha 3, 3, 35 arlık kısmı ekiliymiş. Bize demiş ki ekili olmayanı satmış. O zaman 60 arlık kısımdan 35 arlık kısmı çıkarıyorum. 0'dan 5 çıkmaz, 10'dan 5 çıktı 5. Burada 5 kaldı. 5'ten 3 çıktı 2. 25 arlık kısmı kaldı. Bunu da 40 liradan satıyor metrekaresini. O zaman arı metrekareye çevirmem lazım. 25 ar metrekareye çevrilirken 2 tane sıfır alıyor. 2500 metrekareye eşit. Bunu da metrekaresini 40 liradan sattığı için 2500'de 40 ile çarptığımızda cevaba ulaşmış olacağız. Yine işleme dayalı bir soruydu arkadaşlar. Sıfırları en son ekleyebilirsiniz. 5 kere 4 20'nin 0 elde var 2. 4 kere 2 8, 2 de elde 10 yapar. Yani 25 ile 4'ü çarpmam yeterli. 100 yaptı. 3 tane de 0 eklediğimizde yani 100.000 TL, 100.000 liraya bu arsayı satmıştır diyoruz. 11. sorumuzun cevabı da C şıkkı olarak bulunmuş oldu. Yine bu soruda arkadaşlar dikkat ederseniz dekardan ara, ardan metrekareye dönüşümler vardı. Dikkatle yapılması gereken bir soruydu. Bu şekilde 5. ünite çalışma sorularını tamamlamış olduk 6. sınıflar için arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.